Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofralarınıza renk katacak birbirinden lezzetli tam beş tane meze tarifi paylaşacağım. İlk olarak meze denince ilk aklımıza gelen pratik ezme ile başlıyorum. Bunun için dörde böldüğümüz bir adet soğanı rondoya alalım. Üzerine yıkayıp doğradığımız bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biber ve iki diş sarımsağı ekleyerek rondoyu çalıştıralım. Ardından doğradığımız üç adet domatesi de ilave ederek rondoyu tekrar çalıştıralım. Birkaç saniye çalıştırmanız yeterli olacaktır. Rondodaki tüm karışımı bir süzgece alarak suyunun süzülmesini sağlayalım. on on beş dakika suyunun süzülmesini bekledikten sonra tüm malzemeyi bir karıştırma kabına alalım. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım demet kıyılmış maydanoz, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı sumak, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı nar ekşisi ve üç yemek kaşığı zeytinyağını ekleyerek karıştıralım. Bu aşamada damak zevkinize göre ölçüleri dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer acı seviyorsanız acı biber salçası kullanabilirsiniz veya sevdiğiniz farklı baharatları da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırdığımız ezmemiz servise hazır. Maydanoz ve limon dilimleriyle süsleyerek servis edebilirsiniz. Yine ezme gibi çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ikinci tarifimiz ise Amerikan salatası. Öncelikle iki adet patatesin ve iki adet havucun kabuklarını soyarak doğrayalım. Gördüğünüz gibi bezelye büyüklüğünde küp küp doğramanız yeterli olacaktır. Doğradığımız patates ve havuçları uygun bir tencereye alalım. Üzerine gelecek kadar su ilave ederek haşlayalım. Sebzelerimiz haşlanırken diğer yandan dört beş tane kornişon turşuyu küp küp doğrayalım. Ardından uygun bir kaseye üç yemek kaşığı yoğurt, dört yemek kaşığı mayonez ve bir çay kaşığı tuzu alarak güzelce çırpalım. Üzerine bir su bardağı haşlanmış veya konserve bezelye, doğradığımız kornişon turşular, haşlayıp suyunu süzdüğümüz patates ve havuçları ekleyerek karıştıralım. Dilerseniz bu tarifte patates, havuç ve bezelyeden oluşan hazır garnitür de kullanabilirsiniz. Güzelce karışan Amerikan salatamız da servise hazır. Şimdi köz patlıcan salatamızın yapılışına geçelim. Öncelikle közlenmiş üç adet kırmızı biberi doğrayalım. bir adet kuru soğanı da piyazlık olacak şekilde ince ince doğrayalım. Doğradığımız soğanların üzerine acılığının gitmesi için bir çay kaşığı tuz serperek ovalım. Tuzlayarak acısını aldığımız soğanları yıkayalım ve suyunun süzülmesi için bekletelim. Bu sırada uygun bir karıştırma kabına beş yüz gram közlenmiş patlıcan ve doğradığımız biberleri alalım. Üzerlerine bir tutam kıyılmış maydanoz, bir diş ezilmiş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, yarım limonun suyu ve iki yemek kaşığı zeytinyağını ekleyerek güzelce karıştıralım. Yıkayıp suyunu süzdüğümüz soğanları da ilave ederek karıştırmaya devam edelim.
Güzelce karışan köz patlıcanlı salatamızla sofralarımızı renklendirmeye hazır. Şimdi diğer tarifimize geçebiliriz. Yine çok hızlı ve kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz dördüncü tarifimiz ise turp mezesi. Bunun için ilk olarak dört veya beş tane orta boy turbun kabuklarını soyalım. İnce ince dilimler halinde dilimleyelim. Uygun bir kaba aldığımız turp dilimlerinin üzerine bir adet limon suyu, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı isot, bir çay kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı tuzu ekleyerek güzelce karıştıralım. Turp mezemiz de hazır. Üzerine maydanoz serperek servis edebilirsiniz. Son olarak benim de favori tariflerimden, özellikle et yemeklerinin yanına çok yakıştığını düşündüğüm karamelize soğan mezesi hazırlıyoruz. Bunun için öncelikle beş veya altı tane kuru soğanı dörder parçaya keselim. Soğanların katmanlarını elimizle tek tek ayıralım. Ardından uygun bir tavaya üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını alalım. Soğanları ekleyerek kavurmaya başlayalım. Yumuşamaya başlayan soğanların üzerine bir tatlı kaşığı toz şekeri ilave ederek karamelize edelim. Rengi dönen soğanlara yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar su ekleyerek tavanın kapağını kapatalım. Birkaç dakika pişmeye bırakalım. Daha sonra pişirdiğimiz soğanları uygun bir kaseye alalım ve üzerlerine iki yemek kaşığı nar ekşisi, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı tuzu ilave ederek karıştıralım. Karamelize soğanlarımız da servise hazır. Tercihe bağlı olarak süzme yoğurdun üzerinde servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi davet sofralarınızı zenginleştirecek birbirinden lezzetli ve nefis mezeleri hazırlamak son derece kolay. Sizler de evinizde çok kısa bir sürede bu tarifleri hazırlayabilir ve sofralarınızı renklendirebilirsiniz. Birbirinden lezzetli daha yüzlerce meze ve salata tarifine Nefis Yemek Tarifleri uygulamasını ücretsiz olarak indirerek ulaşabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.